Son buzul çağında yünlü mamutlar, bizonlar, ren geyikleri ve tüylü tıknaz at sürüleri bir zamanlar bitki örtüsünü çiğneyerek ve bozkır aslanları, ayılar ve kurtlar gibi yırtıcılardan kaçarak Sibirya'yı Alaska'ya, Yukon'a bağlayan batık bir kara kütlesi olan Beringia'nın tundra benzeri çayırlarında dolaşıyordu. Bu sırada insanlar da Beringia'da yaşıyor ve avlanıyorlardı. Arkeologlar Yukon'un kuzeyindeki uzak bir kireçtaşı sırtındaki üç oyuktan oluşan Bluefish mağaralarındaki Kuzey Amerika'daki bilinen en eski insan iskanı izlerinden bazılarını ortaya çıkardılar. Bugün bu mağaralar bilim insanlarına yaklaşık yirmi dört bin yıl önce onları kullanan Beringia'nın avlarından hayatlarına bir bakış sunuyor. Arkeologlar insanların Amerika'ya nasıl ve ne zaman girdiklerini uzun zamandır tartışıyorlar. yirminci yüzyıl boyunca ana akım hipotez, Clovis halkının yaklaşık on dört bin yıl önce Alaska'ya ilk geçenler olduğuydu. İnsanların gelişi için daha erken tarihler sunan arkeologlar, meslektaşlarının çoğu tarafından reddedildi ve çalıştıkları siteler göz ardı edildi. Çalışmaları göz ardı edilen arkeologlardan biri, Quebec'teki Kanada'daki Tarih Müzesi'ndeki çalışan bir arkeolog olan Jacques Cinq-Mars'tı. bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen yedi yıllarının arasında Wetaskiwin'in kuzeybatıdaki Yukon'daki ilk ulus topraklarında yer alan Bluefish mağaralarındaki yaptığı kazılarda yola çıkan Cinq-Mars, Clovis halkının Amerika'daki ilk girenlerden olmadığına dair kanıtlar ortaya çıkarttı. Araştırmasıyla avcıların alanı yaklaşık yirmi dört yıl önce kullandıkları sonucuna vardı. Ancak Kasım iki bin yirmi birde ölen Cinq-Mars şüphecilikle karşılandı ve bulguları onlarca yıl sorgulandı. Son buzul çağında yünlü mamutlar, bizonlar, ren geyikleri ve tüylü tıknaz at sürüleri bir zamanlar bitki örtüsünü çiğneyerek ve bozkır aslanları, ayılar ve kurtlar gibi yırtıcılardan kaçarak Sibirya'yı Alaska'ya, Yukon'a bağlayan batık bir kara kütlesi olan Beringia'nın tundra benzeri çayırlarında dolaşıyordu. Bu sırada insanlar da Beringia'da yaşıyor ve avlanıyorlardı. Arkeologlar Yukon'un kuzeyindeki uzak bir kireçtaşı sırtındaki üç oyuktan oluşan Bluefish mağaralarındaki Kuzey Amerika'daki bilinen en eski insan iskanı izlerinden bazılarını ortaya çıkardılar. Bugün bu mağaralar bilim insanlarına yaklaşık yirmi dört bin yıl önce onları kullanan Beringia'nın avlarından hayatlarına bir bakış sunuyor. Arkeologlar insanların Amerika'ya nasıl ve ne zaman girdiklerini uzun zamandır tartışıyorlar. yirminci yüzyıl boyunca ana akım hipotez, Clovis halkının yaklaşık on dört bin yıl önce Alaska'ya ilk geçenler olduğuydu.
İnsanların gelişi için daha erken tarihler sunan arkeologlar, meslektaşlarının çoğu tarafından reddedildi ve çalıştıkları siteler göz ardı edildi. Çalışmaları göz ardı edilen arkeologlardan biri, Quebec'teki Kanada'daki Tarih Müzesi'nde çalışan bir arkeolog olan Jacques Cinq-Mars'tı. bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen yedi yıllarının arasında Wetaskiwin'in kuzeybatıdaki Yukon'daki ilk ulus topraklarında yer alan Bluefish mağaralarındaki yaptığı kazılarda yola çıkan Cinq-Mars Clovis halkının Amerika'daki ilk girenlerden olmadığına dair kanıtlar ortaya çıkarttı. Araştırmasıyla avcıların alanı yaklaşık yirmi dört yıl önce kullandıkları sonucuna vardı. Ancak Kasım iki bin yirmi birde ölen Cinq-Mars şüphecilikle karşılandı ve bulguları onlarca yıl sorgulandı. Bugün Clovis'in ilk modeli çoğu arkeolog arasındaki modası geçmiş durumda ve eski yerleşim yerleri geniş çapta kabul görüyor. Bu devam eden düzeltmenin bir örneği Kansas Üniversitesi bir arkeolog olan Lorena Borgen'in tarafından yapılan çalışma. Borgen, kariyerinin büyük bir bölümünü tartışmalı alanına tarihi açıklığa kavuşturmak için az sayıda alet ve otuz altı bin hayvan kemiği içeren Bluefish mağaralarının koleksiyonunu yeniden inceleyerek ve tarihlenerek geçirdi. Bluefish mağaralarında en az on beş kemiğin yirmi üç bin beş yüz yıl önce insanlar tarafından kesildiğini gösterdi. İnsan yapımı kesimler V şeklinde bir profile sahip, derin ve incedir ve tipik olarak stratejik kasaplığa karşılık gelir. Örneğin Bluefish mağaralarında koleksiyondaki en eski kemik olan yirmi üç bin beş yüz yıllık bir at çenesi, kas çıkarma çabalarıyla tutarlı olarak iç tarafta uzun düz kesiklere sahipti. Cinq-Mars'ın insanların çok uzun zaman önce Bluefish mağaralarında kullandıklarına dair iddialarını doğrulamış olan Borgen'ın çalışmalarının kapsamını değiştirdi. Şimdi bu insanların orada ne yaptıklarını anlamaya çalışıyorlar. Borgen'ın Bluefish mağaralarının koleksiyonu incelemesi kemiklerin çoğunun Beringia veya Yukon atlarından olduğunu gösterdi. Bu tüylü hayvanlar modern atlardan daha küçüktü ve muhtemelen bir erkek ve birçok dişiyle sürüler halinde dolaşıyorlardı. Beringia atının muhtemelen insan baskısı ve iklim değişikliği nedeniyle yaklaşık on dört bin yıl önce neslinin tükendiği söylüyor. Kemiklerin çoğunun sağlıklı yetişkin atlardan geldiğini söyleyen Borgen'ın insan avcılığının tipik olduğunu söylüyor. Bunun aksine toburlar normalde savunmasız bireyler hedef alıyordu. Mağaralar ayrıca alışılmadık şekilde pelvis ve diğer ağır kemiklerle dolu. Buna dayanarak az sayıda taş alet bulunması ve ocak bulunmamasının yanı sıra Burgeon'un ve Quebec'teki Montreal Üniversitesi meslektaşı Ariane Burke, Bluefish mağaralarının büyük olasılıkla Beringia atlarını hedef alan avcılar tarafından geçici bir kamp olarak kullanıldığını iddia ediyor. Burgeon, bu buz devri avcıların at leşlerini getirmek üzere mağaralarına taşıdıklarını söylüyor. Stratejik olarak en büyük ve et ve ilik kemiklerini çıkarıyor ve birleşim yerlerine kampına geri döndüklerinde onları geride bırakıyor olmalılardı.
Sözlü tarih çeviren Van Tatkiewicz'in miras araştırması Brandon Kıyıbalacık'ın geleneksel avcılık uygulamalarını ve atalarının son buzul çağındaki yaşamları hakkında bilgisine dayanarak Burgeon'un mağaralarını nasıl kullandığına dair yorumunun çok anlamlı olduğunu söylüyor. Bluefish mağaralarını kullanırken doğal ortam çok farklıydı diye açıklıyor. O zamanlarda atalarının dev hayvanlar tarafından işkence gördüğünü söylüyor. Yani Van Tatkiewicz'in Çağatay'daki olarak tanıdığı bir kahraman okyanusun gelene ve dünyayı insanlar için daha ılımlı bir hale getirene kadar diye açıklıyor. Yavaticik, Çağatay'daki lider olduğu ve Tatkiewicz'in yıldızlar nasıl oynatılacağını ve hayvan davranışlarını nasıl tahmin edeceğini gösterdi. Sonra bir hikayeye göre Çağatay'daki yükseldi ve takım yıldız oldu. Yavaticik, tarihimizin zengin binlerce yıl öncesine dayanıyor ve hikayeler tutkuyla anlatıyor diyor. Van Tatkiewicz'in bölgedeki arkeolojik çalışmalarına her zaman dahil olduğunu ve tarihlerini kullanarak gelecekteki kazılar için yerlerin verilmesine yardımcı olabileceğini belirtiyor. Bununla birlikte son buzul çağında Beringia'da yaşayan küçük insan nüfusunun fiziksel kanıtlarını bulmak zor. İnsanlar muhtemelen göçebeydi ve arazinin çoğu şimdi su altında. Burgeon'a göre Bluefish mağaralarında insan izinin çok düşük olmasına rağmen insanların birkaç kez burada olduğu açıktı. Burgeon bölgede daha fazla kazı yapmayı planlıyor. Ayrıca Çin Mars'ın öne sürdüğü gibi mağaralardaki tortu tabakalarının gerçekten kronolojik sırada olduğunu teyit etme sürecinde Burgeon, taş aletler için göreceli bir tarih sağlayabilirsem Bluefish mağaralarının bilimsel topluluk tarafından daha fazla kabul edilebilir diyor. Çalışmaya dahil olmayan Tennessee'deki Vanderbilt Üniversitesi'ndeki bir arkeolog olan Tom Lillehei, Bluefish mağaralarının hakkında hala sorular olsa da insan faaliyetinin kanıtlarının daha ikna edici hale geldiğini söylüyor. Lillehei, mağaralardaki toprak tabakalarının bozulmadığına dair değildi ve ayrıca insan varlığının tartışılmaz kanıtı için sahada daha fazla kazı yapılmasını görmek istiyor. Lillehei, çoğu mağaranın doğal veya insani nedenlerle bir derecede kadar bozulmasına rağmen Bluefish mağaralarının toprağının bazı bölümlerinin nispeten sağlam göründüğünü ve radyokarbon tarihlerinin güvenilir olduğunu düşündüğünü söylüyor.